Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle bir mega kutu açacağım Brawl Stars'ta. Geçen arkadaşlar TikTok'taki videomdan izleyebilirsiniz. Yazıyla belirtirim belki. Şöyle en son Pem'i çıkartmıştım arkadaşlar. TikTok'taki videomdan da izleyebilirsiniz. Hazır mısınız? Burada arkadaşlar dükkandan da zaten şurada en sağdan 777 diye kişiyi destekliyorum. Huh. Tamam. Ya hayır ya. Arkadaşlar ya 5 çıktı ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Boh çıktı. Görüşmek üzere. Bay bay.